Peki şimdi bir de derbinin kazananı var netice itibariyle.
Kazananı.
Orada da bir Serdar Topraktepe, evet, Beşiktaş'a o verilen reaksiyona da bir parantez açmak lazım. 5 maç sonra 3 puan aldı Beşiktaş'ta değerli izleyenler. Derbi zaferi de kötü gidişe son verdi diyebiliriz. Tabii bunun devamı nasıl gelecek? Özellikle seçime kadarki süreçte neler yaşanabilir? Bunları da konuşalım ama önce bir zafer haberimizi, VTR'mizi izleyelim hızlıca. Sonra siyah beyazları da konuşalım. Evet, bu derbiden önce çok vurguladığımız bir konu vardı. Derbi derbidir, büyük takım büyük takımdır.
Hı hı. Doğru.
Her zaman ihtiyaç duyduğu anlarda böyle reaksiyonlar verebilir diye. Bu noktada Beşiktaş'a bu parantezi açalım, bir hakkını da teslim edelim Serdar Hoca'nın. Zira geçen sezon da bunu yapmıştı.
Hı hı.
Takımı iyi tanımasının karşılığını aldı.
Doğru.
Türkiye Kupası'yla aldı ve galibiyetlerle aldı. Bu derbide de Serdar Hoca'ya bir parantez açmak lazım.
Şimdi anne babalar belli bir yaştan sonra, hani çocuk büyüdükten sonra, o bebeklik geçtikten sonra şey yapar. Aa, Ayşe'nin çocuğu bak neyi şunu yaptı. Aa, Ahmet Bey'in oğlu bak neyi bunu yapar.
Ay sor.
Burada da aslında senin çocuğun iyidir. Bir sürü şeyi yapıyordur. Hep Ayşe Hanım'ın kızı, Mehmet Bey'in oğlu, aa şunu daha iyi yap.
Hep daha iyi yapar.
Aslında senin çocuğun da aynısını yapıyordur.
Ya da başka bir şey daha iyi yapıyordu.
Başka bir şeyi daha iyi yapıyordur. Serdar Hoca tam bu örnek. Geçen sene Santos diye bir kağıt üstünde büyük isim getirdin. Takımı ne hale getirdi? Gittin Van Bronckhorst getirdin. Takım ne hale geldi? Burada Serdar Hoca var. Daha ne yapsın Beşiktaş'ın başında devam edebilmek için? Takımı tanıyor mu? Tanıyor. Oyuncularla arası iyi mi? İyi. Hiç kullanılmayan isimlerden faydalanıyor mu? Faydalanıyor. Takıma o inancı vermiş mi? Aşılamış mı? Evet. Tamam artık. Kendi çocuğunuza da bir şans verin. Bak iyi olur demiyorum. Beşiktaş bu hafta kaybedebilir. 2 hafta sonra yine kaybeder. Çok kötü oynar. Ama buyurun.
Ama burada da Suat, çok özür dilerim. İğneyi biraz Beşiktaş taraftar ve diğer bütün taraftar grupları da kendine batırsın. Çünkü herhangi bir teknik direktöre gösterilmeyen ya da gösterilmeyecek bir tahammül, sabır Serdar Hoca'ya hiç gösterilmez.
Doğru.
Yani evet, başka bir teknik direktörün 10 maçlık kredisi varsa Serdar Hoca'nın veya o işte senin söylediğin kendi evlat, kendi çocuğunun kredisi maksimum 2 maç, 3 maç oluyor.
Hı hı.
Ve bu sefer daha büyük problemler çıkıyor.
Evet.
Serdar Hoca gidiyor, sen yapılanmayı ona göre yapıyorsun. Çok güveniyoruz evladımız diyorsun, 3 hafta sonra yok.
Şimdi bir anda getirdiğim bir hoca olur, evet. Altyapıdan al. Geçen sene bunun örneğini verdi sana. Bu sene de gösterdi. Şovmen değil.
Uçup kaçıp atan lafları yok. Ben takımı uçuracağım, şöyle eseceğiz, bu takımın ilacı benim falan gibi lafları yok. Ne yaptığını biliyor, ne yapacağını biliyor, eksiği biliyor. Tamam mı? Ortamı tanıyor. En azından sezon sonuna kadar Serdar Hoca ile devam edilmeli. Yani zaten daha Beşiktaş buradan şampiyon olur mu? Çok zor. Olur olur ama çok zor. Kimi getirsen olmaz. Bugüne kadar Valerien İsmail'den başla. Şenol Hoca'yı tekrar denedim. Burak Yılmaz geldi, say say bitmiyor. Tamam artık burada gitsin. Çok iyi bir oyunu okumuş. Yapabileceklerinin maksimumunu takımına ezberletmiş. Benim takımım şunu yapar demiş. Hayallere, hülyalara, rüyalara girmemiş. Önce fizik gücü yükseltmiş. Takım sahada ayakta kalmış. Beşiktaş çok fırsat bulmadı. Tam tersi Fenerbahçe'nin 2-3 tane net fırsatı var.
Ve savunmasında bu kadar eksik varken bunu da ayrıca vurgulamak lazım yani.
Ezgi, Beşiktaş'tan kaç tane oyuncuyu Fenerbahçe Galatasaray'ın ilk 11'ine yazarsın? Kaba taslak bir düşün. Kimi yazarsın?
Rafa Silva'yla Immobile'yi normal şartlarda kağıt üzerinde.
La, Immobile. Osimhen'i kesemez. En-Nesyri'yi kesemez.
Ayrı konu.
Bir tek Rafa'yı alırım. Şimdi böyle bir farkta Beşiktaşlılık biraz sahada kalmak, ayakta kalmak, fizik mücadeleyi öne çıkarmakla olur. İyi konsantrasyonla olur. Serdar Hoca bunu yaptı. Başka da bir şans yoktu zaten. Kaliteli ayakların devreye gireceği zamanlar sen ayakta olacaksın, maçı tutacaksın. Başka da bir çaren yok. Beşiktaş da bunu yaptı.
Şimdi bu karşılaşmada zaten sakatı çokken Beşiktaş'ın bir de Immobile'den kötü haber geldi.
Hı hı. Evet.
Bodo Glimt'le oynayacak Avrupa Ligi'nde Beşiktaş ve artık tamam mı devam mı maçları bunlar Beşiktaş için ve Bodo Glimt mücadelesinde Immobile'nin olmaması.
Gibi, evet. Yani bir kere şanssızlıklar başladı mı üst üste geliyor. O yüzden de Serdar Hoca'ya yeni bir fırsat doğuyor. Yeni bir adam çıkarma, yeni bir yıldız ortaya koyma durumu geliyor.
Mesela sence Semih mi Mustafa mı?
Hı. Ben artık Semih'i atarım öne.
İleri uçta.
Yani Semih oynasın ya. Geçen sene oynadığında yaptıkları ortada.
Serdar Hoca acaba Van Bronckhorst varken ne düşünmüş bu konuda, onu da göreceğiz aslında.
Ne düşün? Bir de Semih'i geçen sene biraz sola kaydırdı. Hatırlarsan hoca böyle istiyor, ben de oynarım gibi lafları vardı Semih'in. Ben ikisini aynı anda harcama taraftar değilim şu anlamda. Kulüben zaten çok zayıf. Yani maç içinde değişiklik, bir B planı ortaya koyacak, yeni bir joker kullanacak durumun da olması gerekiyor ve Beşiktaş'ın kadrosu bir hayli sınırlı. O yüzden ben Semih'i net bir şekilde koyarım. En azından mücadele gücünü orada sergiletirim. Çünkü arka tarafı bir şekilde kurabilirsin. Ama en uçtaki adamı ben Semih'le başlatırım.
Peki bu 29 Aralık'ta bir seçim var ve adaylardan da artık yavaş yavaş bir hamle bekleniyor. Bu noktada oraya kadar gidişat, ondan sonrasının nasıl, yani bu belirsizlik ortamıyla ilgili sen ne görüyorsun önümüzdeki süreçte?
Para. Para görüyorum.
Beşiktaş'ta maça kadar, derbiye kadar ödenmeyen bir sürü borç vardı. Yani oyunculara falan. Beşiktaş'ın birinci önceliği para. Önce mali yapıyı bir toparlıya döndürülebilir seviyeye getireceksiniz. Başkan geldi 50 milyon euro ile gelmesi lazım olmaması gerekiyor. Beşiktaş önce bunun bir düzenini kuracak. Transfer falan sonraki işler. Yani oynayan oyuncunun parasını vermezsen neden bu takım fazla izin yapıyor diye de soramazsın. Şimdi öyle bir durumda yeni seçim olacak. Beşiktaş'ı tekrar borç altına sokacak hamlelere girilmemeli. Önce bir yeni gelen yönetim, belki bu yönetim devam eder Hüseyin Yücel Başkanlığında, belki yenisi gelir. Önce bir ortamı görüp hesabı kitabı net koymak lazım. Çünkü şimdi futbolun başındaki isimlerden Samet Aybaba çok başka şeyler söyledi.
Evet.
Friedel çok başka şey söyledi. Kaan Şakul çok fazla. O yüzden daha ortada bir belirsizlik var. Hem maddi hem manevi. Önce Beşiktaş'ın net kalıplarını, temelini şekillendirmesi lazım. Sonrasında futbol içine, saha içine hamleler gelir.
Bir de üstüne mali kongrenin iptali çok enteresan bir durum açıkçası Beşiktaş cephesinde.
Çok vaatle gelmemek lazım. Ben ne kadar uçarım, kaçarım, bu kulübü uçururum diyen varsa kulübü daha da geriye götürdü. Biraz ayakları yere basan sağlam adımlarla gelmek lazım. Sakin olmak lazım.
Yani şimdi ibra konusu ama önemli. Muhtemelen o 29 Aralık'taki kongre çok sert, çok çetin geçecek.
Hı hı. Ve geçecek. Geçecek. Herkes bu kadar dedikodu üstünden herkes farklı şey söylüyorsa
Tabii. Ya muhaliflerin de açıkçası sert açıklamalar yapacağını düşünüyorum. Gerçi kime muhalif diyeceğiz de.
kime muhalif değil? Çünkü
Çünkü birkaç farklı dal var gibi şu anda Beşiktaş.
Beşiktaş'ın son Süleyman Seba sonraki başkanların hepsi aynı sınıfın çocuklarıydı. Hepsi aynı sınıfta yetişti. Hocaları Süleyman Seba'ydı. O döneme hepsi farklı kurulların başındaydı. İşte yöneticilik yapıyorlardı. Bir o gitti, bir o geldi. Bir o gitti, o geldi. Herkes sınıf başkanı olmak için savaştı. Ama sınıf diğer sınıflara göre çok geride kaldı. Bunu biraz toparlamak lazım mali olarak.
Peki bakalım, bekleyip göreceğiz. Suat, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Sabah sporunu noktalıyoruz değerli izleyenler. Hoşçakalın.